Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Uşak'tan sesleniyoruz. Ee, hanımefendi yanımızda, e, firmamızın ortaklarından Adiloş Beauty Center'dayız. Kendini özel ve güzel hissetmek isteyen hanımefendilerin, beyefendilerin uğrak noktası burası. Bakalım hizmet başlıklarından, kalitelerinden bize neler bahsedecek hanımefendi. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Güzel, keyifli bir yeri hayata geçirmişsiniz. Öncelikle ben sizi, ortağınızı tebrik ediyorum.
Evet.
Çalışanlarınızla başarılarınız daim olsun. Sizi kısaca bir tanıyalım. Şöyle eğitim hayatınız da var. Çeşitli yerlerde eğitimler de almışsınız.
Tabii ki, teşekkür ederim. Eee, Arife Yalabık ben. Eee, bir senedir sektördeyim, Uşaklıyım.
Evet.
Eee, tabii ki daha önceden de eğitimlerim vardı ama bir senedir profesyonel olarak bu işi yapıyorum.
Güzel. Nerede aldınız eğitimlerinizi?
Eee, eee, İstanbul ve İzmir'den, eee, sektörde isim yapmış, eee, markalaşmış yerlerden, eee, eğitimlerimi tamamladım.
Evet. Güzel.
Halen de yine eğitimlerimiz devam ediyor sürekli, evet, gelişmek için.
Bunlar ara ara tabii devam ediyor değil mi? Güncel kalmak önemli sonuçta.
Aynen.
Peki e, hizmet başlıklarınızı öncelikle bir öğrenelim.
Tabii, lazer epilasyon, iğneli epilasyon, eee, ameliyatsız yüz germe işlemi, bölgesel incelme ve cilt bakımı.
Güzel. Peki e, randevu sistemim var. Bay bayan mı? Nasıl ilerliyor süreç?
Evet. Hem erkek danışanlarımıza hem kadın danışanlarımıza hizmet ve hizmet veriyoruz. Eee, randevu usulü çalışıyoruz.
Tamam, güzel. E, süreç, randevular e, değişiyor değil mi? Arz, yani o taleple birlikte kaç randevu oluyor? Nasıl oluyor bu süreçler? Geri dönüşler nasıl?
Randevu sistemimizde, eee, o gün ilk defa geldiyse bize, daha önceden bir sistemimiz yoksa, eee, neye ihtiyacı var önce onu belirliyoruz. Ona göre bir randevu programı oluşturuyoruz. Eee, müşterimiz de ona göre bize geliyor.
Geri dönüşler nasıl, memnuniyet?
Memnuniyet şu anda çok güzel gidiyor. Çok iyi, eee, çok güzel gidiyor.
Yorumlar iyi mi?
Reklamlarımızda da zaten bunu sürekli görüyoruz.
Güzel.
Eee Aynen.
Yani iyi yani. Bay bayanlar sizden memnun.
Çok memnun, çok
Kendini özel hissetmek isteyen bay ve bayanları biz de buraya davet etmiş olalım o zaman.
Aynen, bekleriz.
Peki burayla ilgili bir hedef var mı, hayaliniz?
Tabii ki, eee, şu an dediğimiz gibi, az önce de konuştuğumuz gibi randevularımızda yetişemiyoruz. Burayı, eee, büyütmeyi hedefliyoruz. Daha yenilikler eklemeyi düşünüyoruz.
Hmm, güzel. Güzel güzel.
İnşallah önümüzdeki günlerde.
İnşallah diyelim. Zamana yaydınız.
Aynen öyle.
Ee, peki teknolojiyi iyi takip ediyorsunuz herhalde.
Evet.
Cihazlarınız bölgede herhalde ilkleri mi yaptınız siz bu konuda?
Aynen. Eee, iki bin yirmi üç yılında zaten biz kurulduk. Kurulduğumuzda da çok iyi araştırarak, eee, bu işe devam etmiştik. Şu anda Uşak'ta olmayan makine cihazlarımız var, eee, ve zaten memnuniyetimizin yüksek olması da cihazlarımızdan kaynaklı.
Güzel güzel. Evet.
Peki hizmet verirken dikkat ettiğiniz unsurlar neler? Siz çünkü insan teniyle uğraşıyorsunuz.
Aynen. Eee, öncelikle hijyen. Eee, çünkü dediğiniz gibi insan teniyle, insanla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Eee, bize de geri dönüşü kötü olmaması için. Eee, hijyene çok önem veriyoruz. Eee, bu yüzden tek kullanımlık, eee, genelde ürünler, malzemeler ma- kullan kullanıyoruz.
Evet. Özellikle pandemiden sonra da biraz değil mi? Daha dikkat arz etti bu konular.
Tabii ki. Eee, bir de zaten randevu sistemiyle çalıştığımız için özellikle randevu sistemiyle çalışıyoruz. Hijyene daha çok dikkat edebilmek için.
Hmm.
Bir müşteri, yani bir danışanımız geldiğinde bir o arayı, eee, yani o temizlik aşamasını yapmamız gerektiği için.
Evet. Hı hı. Tekrar diğer konuğumuzu içeriye alıp rahat, huzurlu bir şekilde burada kendi işlemlerini yapıyorsunuz.
Aynen. Evet.
Doğru mu?
Evet, aynen.
Peki farklı il ve ilçe bazında var mı danışanlarınız, geliyorlar mı?
Tabii ki ilçelerden çok fazla danışanımız var.
Hı hı.
Eee, sağ olsunlar bizi tercih ediyorlar, geliyorlar.
Baylar nasıl ilgisi?
Eee, açıkçası ben sektöre girdiğimde bu kadar bilmiyordum.
Hı.
Yani erkeklerin daha çok kendine baktığını, eee, daha çok hani i- ilgililer, daha çok bize geliyorlar, daha çok soruyorlar.
Tamam. Evet, evet, evet.
Şu anda özellikle lazerde, eee, erkek danışanımız daha fazla.
Daha mı fazla?
Aynen.
Peki. Bayları da buraya davet etmiş olalım.
Bekleriz.
Şimdi metroseksüel erkek dediğimiz bir grubumuz var. E, bakımlı erkek de var. E, onlar da sizi tercih ediyorlar anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki burası bir yıldır hizmet alanı olarak bölgeye güzel bir şey kazandırmışsınız ama sizi tercih eden herkese neler söylemek istersiniz?
Evet. Bir yıldır sektördeyiz. Bir yıldır, eee, bizi hiç bırakmadıkları için, bize güvendikleri için, eee, çok teşekkür ederim. Eee, ev evet, ay- aynen hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Hanımefendilere, beyefendilere ayrı ayrı
İnşallah çoğalarak, büyüyerek daha güzel günlerimiz olur.
güzel bir aile olacağız.
Aynen öyle.
Peki. Ee, size, ortağınıza ve çalışanlarınıza ben başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. İnşallah iki bin yirmi dört yılı ve daha sonrası sizin için daha güzel geçsin diyelim.
Aynen.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler.